Kızıltepe Cin Olayı, 1995. 1995 yılında Mardin'in Kızıltepe ilçesinde meydana gelen olay, Türkiye'deki cin ve ruh inançlarını gündeme getiren bir vakadır. Olay, küçük bir köyde yaşayan genç bir kızın başına gelen garip ve korkutucu olaylarla başladı. Olayın başlangıcı. Kızın adı Zeynep'ti. Zeynep, bir süre sonra garip davranışlar sergilemeye başladı. Gece yatarken ani çığlıklar atıyor. Uykusunda garip şeyler söylüyordu. Ailesi, durumu fark ettiğinde, Zeynep'in ruhsal olarak iyi olmadığını düşündü. Cinlerin karıştığı iddiaları. Aile, Zeynep'in durumunu çözmek için köydeki bir hocaya başvurdu. Hoca, Zeynep'in cinler tarafından rahatsız edildiğini ve bunun için dua edilmesi gerektiğini belirtti. Zeynep'in ailesi, hocanın önerilerine uyarak çeşitli dualar okuttu ve Zeynep'i cinlerden kurtarmak için çeşitli ritüeller gerçekleştirdi. Ancak Zeynep'in durumu giderek kötüleşti. Sık sık bayılıyor, kendinden geçiyor ve bazen korkunç bir şekilde gülerken bazen de ağlamaya başlıyordu. Aile, çaresizlik içinde başka bir hoca daha çağırmaya karar verdi. Ayin ve sonuç. İkinci hoca, Zeynep'in ruhunun cinler tarafından ele geçirildiğini ve onu kurtarmak için bir ayin yapılması gerektiğini söyledi. Bu ayin, köyün dışında bir alanda gerçekleştirilecekti. Ayin sırasında Zeynep, birdenbire çığlıklar atmaya başladı ve tuhaf hareketler sergilemeye başladı. Olayı izleyen köylüler, yaşananları dehşet içinde izliyordu. Sonunda, ayin sırasında Zeynep bayıldı ve hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan muayenelerde, Zeynep'in fiziksel sağlığı iyi olduğu ancak ruhsal olarak bir tedaviye ihtiyaç duyduğu belirlendi. Uzun bir tedavi sürecinin ardından Zeynep, yavaş yavaş normale döndü. Ancak bu olay köyde büyük bir korku yarattı. Sonuç. Kızıltepe cin olayı, Türkiye'de cinlerin ve ruhların varlığına inanan pek çok insan için bir dönüm noktası oldu. Olay, halk arasında cinlerin, ruhların ve doğaüstü varlıkların etkisi üzerine birçok tartışmaya yol açtı. Zeynep'in durumu, bazı insanlar tarafından ruhsal bir hastalık olarak değerlendirilse de, diğerleri bunu gerçek bir cin olayı olarak yorumladı. Bu tür olaylar, Türkiye'deki geleneksel inançlar ve modern psikoloji arasındaki çatışmayı gözler önüne seriyor. Olaydan sonra köyde, ruhsal sorunları olan kişilerin cinlerden etkilenebileceği inancı daha da güçlendi. Bu tür içerikler için abone olmayı unutma.